Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Eski HDP eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ın terör örgütü yöneticiliği, terör örgütü propagandası, toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve suç işlemeye tahrik suçlarından yargılandığı davanın duruşması görüldü. Ankara 16. Ağır Ceza Mahkemesi'nce, Sincan Ceza İnfaz Kurumları Kampüsü'ndeki salonda görülen duruşmada tutuklu sanık Yüksekdağ'ın avukatları hazır bulundu. Bazı HDP'li milletvekillerinde takip ettiği duruşmaya ses ve görüntü bilişim sistemi, SEGBİS ile bağlanan Yüksekdağ, Şırnak ve Van'daki konuşmalarından dolayı hazırlanan fezlekelere ilişkin savunma yaptı. Hakkındaki suçlamaları reddeden Yüksekdağ, konuşmalarının içeriğinde herhangi bir suç unsuru bulunmadığını öne sürdü. Şırnak 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nden gelen dosyada bir cenaze törenine katıldığı için suçlandığını söyleyen Yüksekdağ, cenaze törenine katılmanın insani bir durum olduğunu ifade etti. Yüksekdağ, bir siyasetçi olarak o cenaze törenine katılmayı kendime hak olarak görüyorum. Eylemimin amacı tamamen insani. Devletin beni ve o cenaze törenine katılanları o kategoriye hapsetme hakkı yoktur. Katılmış, orada 5 cümle kurmuşum. Cenaze töreninde yaptığım konuşmamın kriminal bir olaymış gibi yansıtılmasını kabul etmiyorum. Pankart açılmış, fotoğraflar taşınmış, çok mu mühim? Bunların benim karşıma bir suç unsuru olarak çıkarılmasını doğru bulmuyorum, diye konuştu. Figen Yüksekdağ, 2015'te Van'da yaptığı demokratik özerklikle ilgili konuşmalarında da suç unsuru bulunmadığını öne sürdü. Avukatların beyanının ardından ara karar açıklayan mahkeme, Yüksekdağ'ın tutukluluk halinin devamına hükmedip davayı erteledi. Ankara 16. Ağır Ceza Mahkemesi'nde terör örgütü yöneticiliği, terör örgütü propagandası yapmak, toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletin kurum ve organlarını aşağılamak suçlarından yargılanan eski HDP eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ın davasının birleştirilmesine karar verildi. Cumhuriyet Savcısı sağlık sorunları nedeniyle duruşmaya katılmayacağına dair mazeret dilekçesi veren Figen Yüksekdağ'ın, üzerine atılı suçlar bakımından bağlantılı olması nedeniyle mevcut davanın, Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan Kobani olaylarına ilişkin dava ile birleştirilmesini istedi. Sanık avukatlarının dinlenilmesinin ardından Mahkeme Başkanı Sabahattin Sarıdoğan, mahkeme heyetinin kararını açıkladı. Mahkeme, mevcut dava dosyasının Kobani olayları davası ile birleştirilmesine ve Yüksekdağ'ın yargılanmasına Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edilmesine hükmetti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alarak yaptığı konuşması nedeniyle Ankara 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan sanık Figen Yüksekdağ duruşmaya tutuklu bulunduğu cezaevinden Ses ve Görüntü Bilişim Sistemi, SEGBİS, ile katıldı. Davanın Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmemesi gerektiğini öne süren Figen Yüksekdağ, ifadelerinin kürsü dokunulmazlığı çerçevesinde değerlendirilmesini talep etti. Yüksekdağ'ın avukatı Kenan Maçoğlu da müvekkilinin yargılamaya konu olan söylemleri sırasında milletvekili olduğunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları da göz önünde bulundurularak dosyanın düşmesi gerektiğini kaydetti. Eylemin kanunda suç olmadığı gerekçesiyle beraat verildi. Cumhuriyet Savcısı, Yüksekdağ'ın HDP eş genel başkanı sıfatıyla 26 Kasım 2105'te yaptığı açıklamada, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir kısım terör örgütlerine yardım yaptığı iddiasında bulunarak, Cumhurbaşkanına hakaret suçunu işlediğini belirtti. Sanık avukatlarının beyanının ardından kararını açıklayan mahkeme heyeti, Yüksekdağ'ın eyleminin kanunda suç olarak tanımlanmamış olması nedeniyle beraatine hükmetti. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Peki sizin bu video hakkındaki düşünceleriniz ne? Haydi yorumlar kısmına yazarak belirtin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.